Şimdi buradaki açelyamız, bir kere açelya bakımı yaparken kesinlikle ve kesinlikle torflu toprağa dikmemiz gerekmekte. Çünkü açelyanın çiçek verebilmesi için siz eğer normal bir bahçe toprağına dikerseniz ya da bir gübreyle karışık bir toprak olmazsa açelya size bir sezon çiçek verir, ikinci sezon bir daha çiçek vermez. Bunda yapmamız gereken şey fosfor oranlı gübremizi çok kullanmamız lazım. Zaten kış boyunca açelyanın yaprakları biraz daha sararacaktır. Bu sizi korkutmasın çünkü bitki kışın biraz daha renk değiştirir. Ve zaten bir dahaki senede Nisan ayında size çiçek vermeye başlayıp 2 ay sizi yaprak görmeyecek şekilde çiçek vermesini sağlayacaktır bitki. Açelyayı eğer açelyanız ev ortamı açelyasıysa ya da daha büyük ağaç formlu bir açelya değilse yazın güneşinden kesinlikle ve kesinlikle korumanız lazım. Yoksa çok kolay bunun çiçeklerini yakabilirsiniz. Kışın soğukluk önemli değil. Bu bitki soğuğa dirençli bir bitkidir ve çok soğuk yerlerde bile -15 dereceye kadar rahatlıkla yaşayabilir.